Paketimiz gelmiş. İçinde ne var acaba?
Nereye masa çıkacak?
Efendim?
Nereye masa çıkacak?
Ne çıkacak içinde acaba?
Masa.
Masa, başka?
Başka.
Masa neysiz olmaz? Sandalyesiz olmaz. Sandalyesi de var mıymış?
Varmış.
Hadi bakalım.
Oo.
Ça.
Babacığım bunları yapacağız, dur.
Oo, işimiz çok.
Ça.
Cevdet Efe. Bunu yapmak çok zor ve zaman alabilir, biliyor musun? Babana yardımcı olmak ister misin?
Evet.
Neden istemezsin?
Nasıl?
Kırıldı galiba.
Kırmızı, kırmızı.
Kırılmış. Bakalım neler var neler. Babanın yardımcısı çok. Ne diyorsun? Etka Taha. Yardım edecek misin? Neymiş bunlar anneciğim? Oo, bunların montajı biraz yoracak bizi. Son.
Bunu içeride yapmaya çalışıyorum.
Peki bu halıya yapılır mı?
Baba.
Efendim?
Çok eğlenceli bu ama. Ete yapıyor.
Çok mu eğlenceli? Cevdet Efe, bence yanlış yere yapıyorsun. Bak masanız orada. Bence oraya yapmalısın.
Ben alabilir miyim oğlum?
Ama yapacağım.
Dur şu kafasını takalım.
Başka değil.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ama ben yapacağım.
Bir dakika bir dakika.
Ben yapacağım ama.
Sen becerebilecek misin?
Diyebileceğim, ben yapabilirim ama ben adam.
Sen nesin?
Ben adamım, ben yapacağım.
Yapabilir misin?
Ama ben yapacağım. Ama ben yapacağım.
Babası yapabilecek mi bakalım?
Ha.
Hadi tak bakalım, nasıl yapacaksın Cevdet Efe?
Gel gel. Tutturman gerekiyor babacığım.
Unutmuşsun sen bu işi galiba.
Şimdi yap. Bir bakayım, ters gidiyor olabilir. Evet doğru.
Ay korktum Etka Taha.
Ben yapayım.
Dur, ha, şimdi yapabilirsin.
Evet.
Tam denk gelsin, basma. Gel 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 Tamam.
Oo, senin işin kolay.
Benim için kolay. Ben yapabiliyorum.
Yapabiliyor musun baba? Ama artık onun ucu aktif, Etka'ya dokunursan kötü olur. Değil mi? Babası biraz zarar verir mi bilmiyorum ama ben biraz ürktüm. Ne yapıyorsun Cevdet Efe?
Tamir yapıyorum.
Tamir mi etmeye çalışıyorsun?
Kılıfıcım. Şöyle müsaade.
İşimiz zor sizlerle. Sanki faydadan çok zararınız varmış gibi. He?
Evet.
Ne diyorsun Cevdet Bey bu duruma? Cevdet Efe. Bak baba tornavida ile sıkıştırıyor, gördün mü?
Ben de sıkı babaya tamircilere sıkıştırıyorum ben de.
Sıkıştırıyorsun sen de. Oo, sen bu işi hallettin sayılır.
Hallediyorum ben.
Sık. Tam değdirmeden şey yapma. Çalıştırma. Tam içine yerleştir. Bas. Tamam.
Bunu tamamlandı.
Yapabildin mi onu da?
Ama benim. Baba.
Efendim.
Tamam. Tamam.
Tamam tamam tamam.
Ah.
Bayağı ilerlediniz.
Tamam.
Olacak mı bu iş?
Hocam.
Ustalar. Bakalım. Etka o oraya mı gelecekmiş? Etka Taha. Nereye takmak lazım oğlum onu? Tak anneciğim tak, sen de tak.
Ben de öylesine takayım.
Aferin. Sen neyi takmayı düşünüyorsun?
Ben de.
Bir şeyler bul artık.
Oğlum şunları sıkıştırsana Cevdet. Şunları sıkıştır.
Tamam.
Şunları sıkıştır. Şunları. Şunları. Heh, onları güzel güzel yap.
Evet, aferin benim oğluma.
Bunları yapmam lazım.
Yapabiliyor musun Cevdet Efe? Bir aksilik var galiba patron. <laughs> Sen hasta mısın annesi? Hah, benim aferin oğluma.
Şarjım nerede?
Bak tutuyor babası, gördün mü nasıl yapıyor? Maşallah benim oğluma. Akıllı ol. Hah.
Şarjlı alabilir miyim?
Ay yapamıyorum, makas değil.
Dikkat et, dikkat et. Dikkat et, onunla kardeşine dokunma. Onun şakası olmaz Cevdet Efe.
Güzel.
Bak şimdi önce bunu iyice bir oturtman lazım. Sen göremiyorsun.
Aa.
Şimdi çevir. Hı.
Oğlum şarjım nerede? Şarjını daha iyi yaparsın.
Evet.
Hayda, evet.
Bunu ben yapacağım ben.
Evet. Evet, yap bakalım.
Sen yuvarladım.
Yapabilecek misin patron? Bakalım. Bakalım bu işin içinden nasıl çıkacaksın? <laughs> Aferin sana.
Efe çek oğlum.
Evet, şimdi masamızı kapatalım. Cevdet Efe bak, bu masanın tahta kısmı. Bunun üzerinde yazı yazacaksınız. Çizmezsek güzel olur. Tebeşirlerle üzerine yazı yazacaksınız. Gördün mü? Ya. Bir dengesizlik var galiba. Olmadı. Bence olmadı. Oturmuyor. Evet, masamız hazır. Sıra neydi? Sıra sandalyelerde. Hadi bakalım başlayalım. Başlayacaksın patron.
Bunu bastıracağım. Burasını.
Sonra?
Sonra bir şey yapmayacağım. Burasına bastıracağım. Burasına bastıracağım.
Peki masanızı beğendiniz mi?
Burasına buraya bastıracağım.
Masanızı beğendiniz mi oğlum?
Buraya bastıracağım. Beğendim. Her tarafa bastıracağım.
Tamam anneciğim. Güzelce montaj yapalım. Hadi bakalım.
Şunu
Kıta, sen ne yapıyorsun anneciğim? He? Sen ne yapıyorsun oğlum?
bu çiğ mı?
Gel şunu şöyle bir yerleştirelim içine. He? Çevir bakalım. Heh.
Ben çeviriyorum.
<laughs> Aferin sana. Benim küçük ustalarım. Güzel oldu mu? Güzel oldu mu? Oo, aferin sana. Harika.
Bana yıkadı, ben de yapayım.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de bunu sıkıştırıyorum.
Bak, bakalım.
Bak. Kullanın yapmadılar.
<laughs> Evet, ustaların savaşı. O tornavida çok tehlikeli ama onu da öyle yapmamalısın. Cevdet Efe, ani hareketlerden uzak durmalısın. Bu işler öyle şakaya gelmez. Allah korusun, uçları çok sivri, birbirinize zarar verebilirsiniz. Hem de öyle küçük zararlar değil, büyük zararlar. Taha, Etka Taha, abi yapamıyor mu?
Yapabiliyorum.
Bunlar çizmedi değil mi?
Öyle yapma. <laughs> Yapma öyle, çizilir oğlum. <laughs> Ustalar kapıştı. Ne olacak bu işin sonu bilmiyorum. Oo. <laughs>
Cevdet 11'i verir misin oğlum?
Yemem.
Sen ver kıta.
Nasıl gidiyor işler? Etka Taha, nasıl gidiyor işler oğlum? Yapabiliyor musun?
Güzel gidiyor.
Oo, hasta mı oldun? Çok çok geçmiş olsun güzel oğlum benim. Allah şifalar versin. Efendim. Yapabiliyor musun anneciğim?
Ben de yapabiliyorum.
Hayda, sıkıştıramıyor musun sen?
Onun ucunun kısmı çıkmış.
Ne olmuş?
Ucu çıkmış. Ucu kısmı çıkmış bile çıkmış.
Aa.
13 alabilir miyim oğlum?
Hadi babaya 13 numarayı verelim.
Alamazsın.
13 numara sende. Bence 13 ama 12'yi vermeden mi 13'ü?
Evet, 13'ü.
Tamam. Buyurun bakalım.
Aa, ben nasıl yapacağım?
Bilemedim ki.
Yine ne yapacağım?
Bilmiyorum.
Onu bana versin. Bu benimdi.
Ama şimdi sandalyemizin tamam olması için onların takılması lazım.
Ben ne yapacağım? Ben yardım etmek istiyorum diye yapıyordu.
Sen yardım mı etmek istiyorsun?
Evet.
Edemiyor musun yardım?
Ben de hangisini yapayım? İşte bunu yapayım ben de.
Bakalım. Oo, tamam işte bu iş. Sandalyemiz bitmek üzere. Bak.
İşte ben de bunu yapayım. Ben de bunu yapayım.
Taha, nasıl gidiyor işler?
Ne var? Yapayım mı? Bir tane daha var.
Yap bakalım.
Bunlar nereden aldın?
Sinirlendim. Bu ne?
Neden sinirlendin?
Yapamadığım için sinirlendim.
Sinirlenme oğlum, sabırla yapmalısın. Sabır göstermelisin. Bu işler sabır ister. Senin sabrın var mı?
Bay bay. Ama benim kemiğim yukarıda ama üst katta.
Seninki üst katta. Sen sabır ne demek biliyor musun?
Yok.
Ne demek sabır?
Kemerimize takmak yüzden çok önemli demek. Kemerimize.
Kemerimizi takmak çok önemli. Peki sabır ne demek?
Evet. Evet.
Bu çevir demek.
Yavaş çevir demek. Allah Allah. Zor da bir soru sordum galiba.
Başka bir soyalım bozuldu.
Sabır sorusunun cevabını bulamadın ki.
12'yi alabilir miyim oğlum?
Aa, yine buldum ben yaptım.
12 onlar.
Bulamazsın.
Efe, sen hiç sabrediyor musun?
Yok.
Neye sabrediyorsun?
Bunu cebime taşımama sinirleniyorum. Çok sinirleniyorum.
Sinirlenince sabır mı ediyorsun?
Evet.
Sabrediyorsun yani.
Bak masa çok güzel. Masa. Evet.
Peki Etka Taha sabırlı biri mi?
Sabır inemiyorum. Ay sıkı sabır yok.
Sabırlı değil mi?
Yok. Yok.
Sen sabırlı değil misin?
Ne diyor mu?
Doğru diyorsun. Etka Taha çok sabırlı değil.
Az sabır.
Az sabırlı. Çok olaylara tahammül edemiyor, bekleyemiyor. Hemen olsun istiyor. Olmayınca ağlıyor. Demek ki çok sabırlı değil. Biraz sabırlı olmalısın Etka Taha. Oh, oğullarımın ellerinde birer alet. Çalışın bakalım. Babası, sen de yön şaşırdın galiba. <laughs> Bu kadar usta olunca. Evet.
Ama bunu boyamaz.
İlk sandalyemiz hazır.
Boyamaz.
Bu kimin olsun?
Bu benim.
Babacığım oturayım ondan sonra.
Senin mi olsun?
Ama yapacağım.
Etka Taha. Senin mi olsun bu sandalye?
Bu benim.
Bunlara isimlerini yazalım en iyisi. Etka Taha.
Mühür gelecek ya, mühürde.
Evet. Ama ikisi de Ekose mühürlerin. Etka Taha. Beğendin mi? Beğendin mi? Evet.
İçine mi koyacağım?
Bilemedim. Olabilir, evet. Evet. Etka Taha.
Otur çalışalım, ben ödevini yapacağım.
Evet, sen ders çalış.
Sen ders çalış.
Evet.
Kalemini getir oğlum.
Etka Taha. <laughs>
Bunlar lazım oğlum.
Tebeşir olsaydı şey de yapar, tahta bölümünü çevirirdik.
Getir babacığım, bunlar lazım.
Tebeşir de alalım biz en yakın zamanda.
Evet. Hadi bakalım. Babası, kardeşini de getir karşısına.
Yemek, yemek.
<laughs> Yemek mi yiyeceksin o masada? Evet, artık siz yemeğinizi de burada yiyin bari. Ama bu yemek masası değil.
Ama yemek
Yemeği birlikte yiyoruz. Bu etkinlik masası. Bunda resim yapacaksınız, boyama yapacaksınız. Sonra tebeşir alacağız.
böyle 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 boyamış ve alacak böyle açacak.
Arkasındaki evet, evet, evet. Böyle kardeşinle karşılıklı. Evet, böyle kardeşinle. Babası Etka Taha'nın sepeti eksik. Bak koltuğun yanında. Her birinizin de orada oyuncakları olacak. Kendi kalemi, resim defteri, etkinlik defteri olacak.
Ayağını çekelim.
Evet. Beğendin mi oğlum? Beğendiniz mi?
Ay onu seviyorum.
Evet. Babası tebeşir bölümünü de göster.
Etkacığa halletti, evet.
Etka Taha otur bakalım yerine. Masaların üzerine çıkmak yok. Tamam mı? Masaların üzerine çıkmak yok.
Mesela çıkmak
Evet, şimdi masamızda böyle çevireceğiz. Burada boyama yapacaksınız. Tebeşirlerinizle. Tamam mı?
böyle boyama için yapacağız, böyle diyeceğiz.
Evet, bir de silgi alalım. Sonra da boyayalım. Etka Taha da üzerine otursun. <laughs> Hadi güle güle kullanın.
Hadi hadi ben kıyama. Kıyama.
Tamam. Hadi bakalım. Size kolay gelsin. Resim yapmayı seviyor musun Cevdet Efe?
Ülke yani yazıyor.
Kalem öyle mi tutuluyor? Sence kalem nasıl tutulur?
Böyle.
Nasıl tutarsak daha rahat kullanırız?
Böyle de kullanıyor.
Sanki biraz daha alçaktan tutmalısın. Şöyle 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 bak şöyle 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 biraz indir.
Olmaz.
Olmaz mı diyorsun? Tamam. Kendine en güzel şeklini bulursun. Hadi kolay gelsin. Biz boyama yapacağız.
Bye bye.
Size hoşça kalın.